Nihai ve final sorumuza gelirsek.
Eyvah.
<laughs> En çok merak ettiğim şey, malum Türkiye'nin durumu, mesleğin durumu, ekonominin durumu.
Hı hı.
Amerika, Amerika'dan sonra işte Avrupa'da çeşitli bürolarda staj, iki dillilik ve yüksek lisans.
Hı hı.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Şu an <laughs> sizi Türkiye'de tutan <laughs> motivasyon ne? Ve yani oradaki mesleğin icra ediş şeklinden bahsettiniz.
Hı hı.
İşte bir düzenden, bir titizlikten, bir mesleğin daha az stresli olup işte meslek itibarından da bahsettik açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Benim de gözlemlerim oldu başka ülkelerde. Şu an Türkiye'de avukatlık yapmak zor, geçinmek zor.
Hı hı.
E, meslek itibarı zaten e, iyi yerlerde değil.
Hı hı.
E, bizim hepimizin üzerinde meslek motivasyonu çok minimize ve içeriden gelmiyor açıkçası. Benim kendimce kendime güdülediğim, her sabah kalktığımda işte hani umudu içten gelir normalde ama zihinsel olarak yaptığım bir şey artık bu, mecburi olarak.
Hı hı.
Şeyi merak ediyorum. Şu an şu durumda ve şu şartlarda avukatlık yapmak ve yine ekonomik olarak on beş yıllık meslektaşlarım ile zorlandığı bir süreçten bahsediyoruz.
Hı hı.
Sizin bu konudaki fikriniz ne? Ya da işte ki buradaki avukatlık konusundaki işte icra ediş hakkında. Burada neden kalıyorsunuz gibi bir soru soracağım ama <laughs> yani doğrudan sorayım arkadaşlar. Yani çok nitelikli bir C V, C V'niz var, ben de biliyorum ve Avrupa'da çok rahat da iş bulabilirsiniz, onu da eminim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine doktora da, doktora sonrası Almanya'da malum hukuki danışmanlık yapabiliyorsunuz, şirketlerde çalışabiliyorsunuz ve sizi burada tutan şey ne?
Hı hı.
Ve kadın bir avukat olarak da ilk konuğumuz Bilge Hanım bu arada.
Hı hı, teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle, bu çok zor bir soru. Biraz da aslında belki kişisel bir soru. Hani herkesin deneyimi belki bu konuda daha farklı olacaktır.
Evet.
Ben aslında yüksek lisansa başladım ve yüksek lisansı bitirmedim. Yani ders dönemini tamamladım ama yüksek lisans tezimi yazmadım. Bu benim kişisel akademik tarihimde bir başarısızlık aslında bakıldığında. Ama bu beni aslında, yani akademiden orada bir kopuş yaşadım ve bir daha akademiye döner miyim bilmiyorum. Ama artık o kopuştan itibaren ben tamamen sahalara, yani avukatlık ve arabuluculuğa aktif şekilde dönmüş bulundum. Ve şu anda aktif şekilde avukatlık ve arabuluculuk yaparken tabii ki de çok zorlanıyorum. Hem maddi olarak da bir zorluk, hem de dediğin içerik ve kalite anlamında aslında. Yani müvekkillerin ve yargı sisteminin kalitesi de beni aslında çoğu zaman zorluyor. Ama burada benim her zaman motivasyonum, daha önce de belki söylemiştim. Hani işte Kanada'da yaptığım staj, Amerika'da yaptığım staj, Almanya'da yaptığım stajlardaki o gördüğüm yargı mensuplarının, yani avukat, hakim, memurlar, onların hassasiyeti, çalışma düzenleri bana göre olması gerekeni benim kafamda oluşturdu. Yani standartlarımı aslında belirledi. Ve buna bağlı olarak bugün ben de kendi meslek yapışımda bu standartları yakalamaya çalışarak, hani her sabah uyandığımda ben de hani bugün bir talep gerekçesini nasıl daha güzel yazabilirim veya bugün bir memura nasıl işi kibarca yaptırılabileceğini anlatırım aslında kalkıp işime dönüyorum. Yani bunları bilmek beni aslında ayakta tutuyor. Yoksa bence sadece bunları bilmeden Türk yargısı içinde yol almaya çalışmak, bir, bir yerlerde daha iyinin varlığını bilmek ama onun detayını bilmeden önümüzdekine bakmak bence çok can sıkıcı olurdu ve Ben bazen bu kadar görmeme rağmen bazı şeyleri, hani bazen ben bile ya olmayacak deyip umutsuzluğa çok kapılıyorum Türk yargısıyla alakalı. Ama bazen de diyorum ki hani ya Bilge başka bir şey mümkün ve bu yapılabilir diye düşünüyorum. Hani bu motivasyon beni aslında birazcık ayakta da tutuyor diyebilirim. Ve hani belki buradaki genç meslektaşlara belki burada söylenebilecek şey hani yani gitmeseniz bile, maddi olarak orada olmasanız bile internet birçok şeyi size getiriyor zaten. Hani maddi olarak bir şey, yani sadece internet faturası ödeyebiliyorsanız tamam, hani Hani hiçbir şey ödemiyorsunuz. Uçak bileti ödeyemiyorsunuz, kalacak yer ödeyemiyorsunuz. Ki belki burada bir parantez açılabilir. Ben birçok stajımda kalacağım yerlere ücret ödemedim. Mesela bir arkadaş ayarlamaya çalıştım veya bir aile dostu ayarlamaya çalıştım gittiğim yerlerde. Bu bahsettiğim az önce saydığım ülkelerdeki stajlarımın çoğunda o şekilde yaptım. Veya işte e, Almanya'daki örnek üzerinden ilerleyelim. Erasmus'a gittiğimde oradaki çok ucuz bir Katolik yurdu buldum mesela ve bir Katolik yurdunda kaldım. Nispeten daha uygun fiyatlıydı ve hani farklı bir dini olarak da farklı bir şey tecrübe etme imkanı sağladı bana.
Hı hı.
Dolayısıyla hani her şey bir yana, hiçbir şeye sıfırsa gerçekten bizim bütçemiz, İnternet faturası ödeyelim o zaman. İnternet faturası üzerinden bakalım insanlar nasıl uygulama yapıyorlar. Yani bugün YouTube'a yazdığınızda, birçok yere yazdığınızda ya da LinkedIn'den Almanya'daki bir meslektaşa mesaj atarak konuşabiliyorsunuz. Yani dolayısıyla hani oradaki şeyleri de aslında tecrübe edip deneyimleyebiliyorsunuz. E bütün bunlar, hani bunları bir araya getirerek siz mesleği yapmak istediğinizde çok daha eğlenceli, keyifli bir meslek ortaya çıkarabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama sadece de meslek değil. Ben mesela sadece mesleğimi yapmıyorum. Ben en başta söylediğim gibi ben dillere de çok ilgi duyuyorum. İşte kendi kendime işte yoga yapmaya, işte spor yapmaya da çok ilgi duyuyorum. Hani mesleği yaparken o mesleği seve, yani sadece o mesleği düşünmek değil, alternatif şeylerle de o mesleği desteklemek gerektiğini düşünüyorum. Yani bu sosyalleşmek de olabilir ama işte bir dil öğrenmek de olabilir. Yani ne olursa olsun hani mesleği sadece mesleki olarak kendimi geliştirmem lazım değil, benim kendimi insan olarak geliştirmem lazım diyerek bir yola çıkmak ve onu yaparken de bir yandan mesleği aslında icra etmek mesleği inanılmaz bence zenginleştiriyor. Yoksa bence de kesinlikle şu anki hukuk sistemimizde genel olarak çok sıkıcı bir mesleğimiz olduğunu düşünüyorum. Nitekim ben bu anlamda okurken Türk Dili ve Edebiyatı'nda yan dal yapmıştım. Çünkü mesela hukuk fakültesi bana çok sıkıcı gelmişti. Çok zordu ama sıkıcıydı. Mesela işte Türk Dili Edebiyatı'nda yan dal yaptım ya da işte bir başkası psikolojide yan dal yapabilir. Ne olursa olsun hani bir şeyle onu desteklediğinizde elinizdeki şey çok daha albenili hale geliyor. Yani sizin elinizde bir tane marul varsa sadece o maruldan salata yapabilirsiniz ama onun yanına bir havuç koyduğunuzda, bir salatalık koyduğunuzda onu çok daha renkli hale getirebilirsiniz ve bu sizin içinizden gelen bir şey olmalı diye düşünüyorum. Nacizane bu şekilde düşünüyorum yani destekleme anlamında.
Hı. Teşekkür ederim.